Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okula giden birçok gördüğümüz öğrenci tiplerini deneyeceğim. Hadi geçelim. Ay, bugün de ne alsam ya? Ha, burada almış. Kız, benim hakkımda ne konuşuyorsun ya? Okula böyle geldik diye. Ay dur bir dakika. Şöyle şunu takayım. Ay, ne yakıştı ama. Ay, okula gideyim. Ay bir dakika şu döneyim. Ay şu da varmış. Ay bu bana yakışır. Ah. Neyse. Bakalım gidiyoruz. Şimdiki öğrencimiz gün boyu kitap okuyan ve gün boyu ders çalışan ve beceremediği şey olan öğrenci tipi. Ah, sınav kağıdı nerede ya? Ah, kitap nerede ya? Ah. Geçen gün bizim Esra sıfır aldı ya. Mehmet de şey olmuştu. İki. Yok ya, dört aldım sınavdan. İki zaman ben daha güzel okuyorum. İlk başta kitap okuyayım. Hı hı. Ah, ah. Ne? Ne? Dur o zaman. Ne oluyor ya? Allah Allah. Şu kalemi ya. Çıldıracağım ya. Siyah kalem nerede? Elim zaten yara. Ne yazayım? Üç tane. Üçünü. Üçünü böl. İkisini al. He, o gitti. Aha, ha, ben kazanacağım. Aha, ha. Ben yapacağım. Aha, ha. Buraya da iki koysak çarpı şey diyordu ya. Hatırladım. Eşittir on iki kesinlikle. on iki miydi ya? Kafam öyle dedi ya. on iki, üç, dört, beş. Çok çalıştım. Neyse.
Beş dakikam kaldı. Ne? Dört dakika mı? Hocam iki dakikada. Hocam iki dakika daha yalvarırım hocam. Hocam iki dakika daha hocam, gözünüzü seveyim ya. Tamam, bitirdim. Of, of, of. Samet Behrengi. Bekle beni çocuk. Dört dakikada şu yazıyı yazsam olur mu acaba? Aha, bunu yapmışım. Bunu da yapmışım. Of, of. Bu da var. Evet. Evet. Ne? Teneffüs mü bitti? Kız Mehmet. Ay yo, kız diyorum ya. Kız Mehmet. Neyse. Neye benzediğini edemedim. Mehmet adım ama. Şimdilik kız diyeyim sana ben. Ay öğretmen gelene kadar kitap okuyayım bari. Ah, geldi mi hocam? Ay. Evet hocam. Mehmetcan. Mehmetcan üç. Oha. Gitti ya. Kübra on beş. Ya kız nasıl paçayı yırttın ya? Ela üç. Ne? Hocam yalvarırım. Söyleyin bana bu açıklamayı. Değil mi? Bakın günlerce kitap okudum hocam. Verir misin abi kağıdını? Sağ ol. Ya bir dakika ya. Dokuza geçemez. Dokuza geçemez. Hayır, bari dokuz bile olsaydı ya. Ağlayacağım gene. Bu kağıtlar niye böyle abi? Parçalayacağım sizi. Bu kağıtlar niye öyle yazılıyor? Bu kağıtlar niye öyle yazılıyor? Parçalayacağım. Sıradaki öğrenci tipimiz o kadar bilgisayar takılmış ki resmen hipnotize eden bir bilgisayar. Anne, annem yanından biraz Roblox, Roblox oynayayım.
Ay, bilgisayar oynasam. Ay. Sonuçta oynanacak bir şey. Aa.
Eda, Selin. Ne yapıyorsunuz kızlar? <laughs> Biraz gelir misiniz benim yanıma?
Hayır anne geliyor. Şarj şurada.
Kafa çalıştıralım.
Ay ne güzel Roblox'a girmiştim ya. Brookhaven'da oynayacaktım.
Hanginiz kafanız güzel ona bakalım. Hadi gelin.
Niye ya? Niye? Niye? Niye hayat? Niye böyle? Niye hayat? Niye böyle? Sıradaki öğrenci tipimiz hiç çalışmıyor. Hep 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 elinde telefon. Hadi geçelim. Of.
Atla deyince de atlamazsın biliyorum zaten.
Ya anne çekil şuradan ya. Her zaman aynı şey ya.
Öyle düşersin.
Ne geldi çağırdı? Ya bunu da geç, bu ne ya? Et ne ya? Bana değişik bir şey lazım. Iy. Klima bez mi? Bir şey yok ki. Cupcake'leri de bitirdi. Benim buranın... Anne! Misafir gelecek bugün. Çocuğa bak be. Misafir gelince gıcır gıcır. Ama en sonunda gıcırlığı bitiyor. Allah'ım şurada notlarım. Ay kedi kulağım. Allah'ım. Gelmedi. Sınav. Ya sınav çöpü ya. Herhalde yerde olacak yok. Git buradan. En sevdiğim defterim bu benim. İçinde çok şeyim var. Aa, bomba. Şu benim şapkam ya. Happy birthday, happy birthday. Ben Noel Baba. Ben Noel Baba. Dur şimdi tam Noel Baba olacağım. Kız da Noel Baba olmaya meraklı yani. Normal bir şey kızım. Onun da bir hayatı var. Anladın? Dur anne be.
No. Ha ha ha. Ben Noel Baba. Ay nasıl bıyık yapacağım ya? Ay kızım. Başlatma bana. Aha. Ha ha ha. Çocuklar. Ya boş ver ya. Sinirlendim. Aa. Bilgisayar, bilgisayarım. Aa, düştü. Oh, Spiderman ya. Ya nereye çıksam olmuyor ya. Tamam, yavaş. Korkuyorum. Ah, koltuklar dayanamayacak. Ah, ay, annem gelecek. Anne sen misin? Ay. Ya ya, bakayım. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Tacım düştü. Boş ver. Nay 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 nay. Nay. Sıradaki öğrenci tipimiz o kadar şey ki her şey şaşkın ve garip. Ne? Bakın. Oh yeah. No, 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 no. Bak, baba şuraya gelecek. Böyle yapacak. Kızgın delirmiş garip. Bakın. Oo! Ne oluyor be? Ne oluyor be? Ya ne oluyor ya? Ya çarpılıyoruz herhalde. Oha. Çarp. E, hayatta mı değil mi diye bakalım. Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir daha yapacağım. Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor? Sersem kız. Anam. Oh, çok komik. Kız iyice delirdi. Koş git. Koş canını kurtar. Sizi de yiyeceğim. Sizi de. Okuldayız, yemeyiz de evde yerim yani. Acaba kıvırcık kavurma kavurma da var mıdır? Sizce? Oha, elektrikler gitti. Ah, elektrikler gitti. Özür dilerim sarsıntı için. Derin bir sarsıntı yaşadık. Ah! Oh, oh. Ne oluyor ya? Ne oluyor diyorum. Size ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor dünyaya? Ne oluyor? Okulun perdesiyle oynuyorum. Ne oluyor böyle? Ne? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Like ve abone atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bir saat dolaşıyormuşuz. A few moments later. Bye bye.